Anneciğim, biz hemen bir şeyler sorup geliyoruz, tamam mı? Fatih ne şirin bir yerdim.
Evet, çok şirinmiş de kalacak bir yer bulmamız lazım.
Tamam, bu gece buralarda bir yerde kalırız.
Dur ben sorayım bir. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur.
Ya şey soracaktık, buralarda otel, pansiyon falan var mı?
Var. Yoktur.
Var mı yok mu?
Var. Yoktur. Yani var da yoktur.
<laughs> O nasıl oluyor?
Siz İstanbul'da geliyorsunuz galiba.
Nereden bildin?
<laughs> Plakada.
Ha evet evet.
Bu otel diyordunuz.
Ha otel. Ya yenge şimdi bizim burada bir otel var ama öylesin dediğiniz otellerden değil. Yani İstanbul'daki otellere falan benzemiyor.
Yani biz bir gece kalacaktık gerçi ama.
Hı.
Bence siz kalacak yer bakıyorsanız buyurun bu gece misafirimiz olun. Bizim evde kalın.
Ha yok yok, teşekkürler. Biz şu otel, pansiyon öyle bir yerde kalırız. Da yani şimdi niye öyle dediniz, bir şey oldum. Tekin bir yer değil mi orası?
Olur mu gözüm öyle şey ya? Sahibi sizden iyi olmasın. Çok değerli bir insandır. Yani rahat edemezsin diye ben şey ettim. Yoksa ne yani? Yani ne olacak?
Yok yok, rahat ederiz, rahat ederiz. Biz zaten öyle çok lüks peşinde insanlar değiliz.
Siz bilirsiniz. Ama yine de bak. Şuradaki üçüncü ev benim evimdir. Yani sıkılırsanız falan buyurun. Kapımız açıktır size.
Teşekkürler. Nerede bu dediğiniz otel?
Heh, otel. Pansiyon. Burada dümdüz gidiyorsun zaten yol sizi götürüyor. Kasabanın dışında hemen.
Tamam, sağ olun.
Adı neydi?
Gizli pansiyon. Gizli pansiyon.
Eyvallah.
O zaman gidelim.
Hadi. Ne var bunda? Ne güzel mis gibi otel işte. Yani küçük şirin bir pansiyoncuk.
Tamam hayatım, bir içini görelim de ben bayağı işkillendim çünkü.
Adamın söylediklerinden mi?
Evet, neler söyledi ya? Gizemli gizemli, hayaletli midir, perili midir? Şuna bak, ıssız bir yerin ortasında.
Uydurma Fatih, öyle bir şey demedi adam.
Dedi. Tamam bir bakalım sahiplerine. Eğer benim gözüm tutmazsa dönüyoruz, haberiniz olsun.
Hı hı, tamam. Olmadı sana hayaletsiz bir yer buluruz aşkım. Belki buraya giren misafirler bir daha asla çıkamamıştı.
Ya Zeynep sus.
<laughs> Tamam. Bak anneciğim ne güzel bir yermiş burası, değil mi?
Issız.
Tabii ki ıssız olacak Fatih, şehirden kaçtık. Allah Allah.
Gel. Gel oğlum.
Ay ne güzel. Bakar mısınız?
Zeynep kimse yok, hadi gidelim.
Fatih dur ya, kapı açık, nasıl yoklar? Bakar mısınız? Hah.
Kime baktın?
Merhabalar. Burası pansiyon değil mi?
Evet, benzetemedin mi?
Yok amca, yani sahibi kim?
Ben benzetemedin mi?
Benzettim, benzettim. Zeynep yürü gidiyoruz.
Dur Fatih ya. Biz kalacak yer arıyoruz da acaba boş odanız var mıydı?
Ha. <laughs> Öyle söylesene kızım. <laughs> Tabii var, boş yerimiz var. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. İyi ki geldiniz. <laughs> Meliha, Meliha koş koş, müşteri geldi.
Aa, kim geldi?
Müşteri geldi.
Ay, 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 aman, aman. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz. Nerelerdesiniz siz bunca zamandır hayırsızlar?
Biz mi?
E siz ya, gözlerim yollarda kaldı bekleye bekleye. Öpün bakayım elimi, hadi. Ha? Maşallah, maşallah. El öpenleriniz bol olsun. Aman, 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 aman. Bu kuzu da sizin mi yoksa ha? Ay yesin onu Meliha ninesi. Maşallah. Şöyle bir hoppacık.
Yok yok, şimdi uyku saati geliyor, huysuz.
Ah, tamam, tamam. Bakar mısın Bayram Efendi? Ne kadar güzel bir çocuk öyle değil mi? Ha? Maşallah. Elem telefiş kem gözlere şiş.
Maşallah. <laughs>
Fatih ne kadar tatlılar değil mi?
Hadi gidelim.
Ne o, gidelim mi dedi bu?
Amca maşallah kulakta burada.
Yok şey demek istedi ya, hadi artık odamıza gidelim. Şimdi Selim de uyku vakti geçmesin.
Ha, onu öyle söylesene kızım. Ben de gideceksiniz diye çok korktum. <laughs> Tabii, tabii gidin gidin. Hadi odanıza gidin, hadi buyurun.
E tabii, tabii. Kuzunun da uyku vakti kaçmasın değil mi ama?
Anahtar.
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 Hı hı.
Ha, anahtar. Ha, anahtarlar burada, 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 burada. <laughs> Anahtarlar işte burada. Buyurun, buyurun seçin, seçin, alın.
Heh. Pek gelenimiz gidenimiz olmadığı için ve nevresimleri sermiyoruz. İşte şuraya bıraktım ben. <laughs>
Biz mi sereceğiz?
Ben mi sereyim kızım? 80 yaşındayım ben.
Yani ben çalışan biri falan.
Canım çalışanlardan biri benim. Biri de Bayram amcanız işte. O mu sersin yani?
Yok tamam biz hallederiz.
Heh, iyi o zaman hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz be. Hadi bakalım.
Zeynep yürü gidiyoruz.
Nereye gidiyoruz Fatih? Allah Allah. Bu saatten sonra kalacak bir yer nereden bulacağız?
Kahvedeki adam evine davet etmişti, oraya gideriz.
Ben tanımadığım bir adamın evinde kalmam.
Bunları çok mu tanıyorsun hayatım?
Hayatım burası bir pansiyon.
Burası bir pansiyon değil. Burası bir müze.
Abartma ya. Tamam biraz böyle eski püskü bakıma ihtiyacı var ama mütevazı, şirin, sıcacık bir yer. Yani biraz süpürürüz, çarşafları falan sereriz, havalandırırız, olur biter.
Ben böyle bir şey görmedim ya. Kendin temizle, kendin yat. Üstelik sen hamile hamile halinde bunu mu yapacaksın?
Ay Fatih yani seni duyan da karnım burnumda zannedecek ha. Ne olacak canım? Elime mi yapışacak? Halledeceğim hemen. 2 dakikada yaparım. Çekil sen. Sen uzak tut biraz Selim'i. Tamam. Aa, eşyalarımızı alacağız da arabadan.
Alırım ya.
Tamam. Her şey güzel olacak. Merak etme tamam mı? <coughs> Tamam ben bunu dışarıda silkeleyeceğim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.